Merhabalar. Bugün sizlerle CafeTran Tool'u nasıl indirilir, nasıl kurulur ve nasıl çeviri yapılır onu öğreteceğim. Gördüğünüz gibi resmi sitesine girdiğinizde sizi bilgisayarınıza uygun sürümü indirmeniz için yönlendiriyor. Bilgisayarınıza en uygun sürümü bulduğunuzda indire basıyor ve bekliyoruz. Kuruluş kısmına geldiğimizde ekranda gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Uygulama indikten sonra arayüzü böyle görünüyor. Kullanacağınız dosyaya göre dosya türünü, kaynak ve hedef dili bu şekilde seçebilirsiniz. Ayarlarla işiniz bittikten sonra çevirinizde yardımcı olmasını istediğiniz çeviri programını seçebilirsiniz. Ben bu video için DeepL seçtim. DeepL uygulamada açtıktan sonra çevirmek istediğimiz metin segmentine tıklayıp çeviriye bastığımızda otomatik olarak çeviri yapılıyor. Lisanslı halini kullanmadığımız için bir süre sonra uygulama bize uyarı veriyor ve lisanssız devam etmeyi seçersek bazı özelliklerin kısıtlanacağını söylüyor. Lisanssız devam ediyoruz.
Çeviri işlemi bittikten sonra doğruluğunu kontrol etmek için olan tool'umuzu kullanıyoruz. İlk segmentte soru işaretini unuttuğumuzu söylüyor burada. Düzeltilmesi gereken alanı düzelttikten sonra projeyi dosyası olarak göstere basıyoruz. Burada da çevirimizin son halini dosyası olarak görüyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.